Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nihayet beklenen gün geldi ve PlayStation abonelik sistemi devreye girdi. <clears throat> Hemen şuradan PlayStation 5'ten açtım arkadaşlar. PS4'te de aynı mantık aynıdır. Orada da göstermeye çalışacağım arkadaşlar size. Hemen şuraya geldiğinizde PlayStation Store'ye aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada şeyler var bakın. PlayStation Plus diyor. Görülmesi gerekenler diyor. Yani yeni şeyler var diyor arkadaşlar. Basıyoruz oraya. Oraya bastığımız zaman bize hemen şöyle bir sayfa açıldı zaten. Bakın yeni abonelik sistemleri eklenmiştir diyor. Abone ol diyor. Bakın Deluxe paketi var. Ekstra paketi var. Essentials paketi var. Bu 40 TL, bu 60 TL, bu da 70 TL. Eğer diyor 400 TL verirsen diyor yıllık 400 TL izlemiş olursun diyor yıllık. Bu yıllık kaç para? Bu da yıllık 240 TL'ymiş arkadaşlar Essential. 70 TL, aylık 70 TL olan kaç paraymış? Bu da 460 TL'ymiş yıllık arkadaşlar. Yıllık veriyorsunuz 460 TL. Bol bol oyun oynuyorsunuz. Peki oyunlar neredeymiş? Oyun kataloğu burada. Arkadaşlar şimdi PS1, PS2, PS3, PS4 oyunları vardı tabii ki ama şu anda bizim bu sisteme PS3 oyunları eklenmemiş. Gördüğüm kadarıyla. Akşama doğru galiba 23 bugün. Perşembe akşamına kadar yazıyordu Sony. Bütün şeyler sistemle ekle, bütün şeyler katalog bölümü sisteme eklenecek diye. Belki akşama doğru PS3 oyunları da eklenecektir. Burada hemen şöyle geldiğimde bakın arkadaşlar oyun deneme sürümleri ve klasik kataloğu var. Burada PS3 oyunları yok. Çünkü daha eklenmemiş. Galiba gün sonuna kadar ekleneceğini umut ediyorum. Burada bakın arkadaşlar oyunlar var. Bakın burada çıkması lazım. Hemen şu yan tarafında PS4, PS3 oyunları diye böyle bir bölüm çıkması lazımdı ama çıkmamış. PS2, PSP ve yenilenen oyunlar var. Şuna bir göz atalım bakalım. Burada PSP ve PS2 oyunları var arkadaşlar. Buradan indirip abone olduktan sonra tabii ki oynayabilirsiniz. Yenilenen oyunlar var arkadaşlar. Oraya bir bakalım. Yenilenen oyunlarda da bunlar var. Tabii abone olduktan sonra bunları indirip oynayabiliyoruz rahat bir şekilde.
Hemen geri dönelim arkadaşlar. Şöyle gelelim. Oyun kataloğu diyor. Basalım arkadaşlar oyun kataloğu. Oyunlara bak diyor. Oyunlara bakalım. Oyunlara baktığımızda bakın Spider-Man, Valhalla, Assassin's Creed Valhalla, Demon's Souls, NBA 2K22, Ghost of Tsushima yönetmen sürümü, Returnal, Spider-Man. Arkadaşlar yani şimdi böyle bir baktığımızda öyle böyle oyunlar değil bunlar. Gerçekten A kalite oyunlar eklemiş Sony. Özellikle şu Spider-Man'i bekleyen çok kişi vardı bence. Ya da şu Ghost of Tsushima'yı, Spider-Man Morales'i, özellikle Red Dead Redemption'ı bekleyen çok arkadaşlarımız vardı. Onlar için büyük bir sürpriz oldu ya da güzellik oldu diyebiliriz. Bakın arkadaşlar, buradakileri indirip çok rahat bir şekilde oynayabiliriz. Ben şu Raid 4'ü çok merak ediyordum ve eklendiğine de çok sevindim. Burada baktığımız kadarıyla yani doyurucu oyunlar var. Yani doyurucu oyunlar var arkadaşlar. Bakın yani yüzlerce oyun var. Tabii ki yani hepsi işimize yarayacak diye bir kural yok. Hepsini seveceğiz diye bir kural yok ama en azından bunların aralarından 10-15 tanesini seçip rahatlıkla oynayabiliriz. Dediğim gibi PS3 oyunları eklenmemiş. Gün sonuna kadar ekleneceğini umut ediyorum. Çünkü öyle okudum ben. Sony sayfasında Perşembe akşamına kadar hepsi eklenecek diye arkadaşlar. Oyunlarımız bu. Siz de zamanlarda arkadaşlar. Evet, gelin isterseniz biz abone olalım bir pakete. Bir pakete abone olalım bakalım nasıl olacak şimdi. Abone ol diyor. 70 TL diyor. Bir deluxe paket diyor. Tamam diyelim. Özellikleri karşılaştır diyor. Kareye bastığımız zaman. Özelliklerde bunlar varmış. Yani diğer bütün paketi alıyor, kapsıyor bakın arkadaşlar. Hem ekstrayı hem Essential'ı mıdır nedir? Onu kapsıyormuş premium paketi. Tamam diyoruz. Çarpıya bastık. İstersen 460 TL ver yıl olarak diyor. Kullan. Ya da bunu geçelim. 70 TL ver. Abone ol diyor. Biz şu anda 70 TL vereceğiz. O kadar miktar olmadığı için. Kabul et diyoruz. Sipariş ver ve öde diyor arkadaşlar. Deluxe bir ay diyor. Tamam diyorum. Sipariş veriyorum. Şifremizi girelim. Şifremizi girdik ve devam tuşuna basıyorum. İşleniyor diyor.
Ve bakın PS Plus Premium platformuna hoş geldiniz diyor arkadaşlar. Teşekkürler diyor dedi ve şu anda Deluxe paketi almış olduk arkadaşlar. PS Plus merkezine geri dön diyor. Oyunlara bak diyor. Oyunlara baktığımızda zaten biraz önce baktık. Şimdi bunları rahatlıkla indirip göz atabiliriz arkadaşlar. Hemen diğerlerine gelelim bakalım. En son diyor. Oyun kataloğu diyor. Klasikler diyor. Oyun kataloğuna girelim. Ve bunları da bakın arkadaşlar indirip oynayabiliriz arkadaşlar. Bakın hemen indir diyor. Tabi hemen indirmeyeceğiz. Şu anda bu oyunlara erişim sağladık. İndir diyor. Evet, kısacası buydu şimdilik arkadaşlar. Yeni oyunlarda eklenecektir tabii ki. Her yeni oyun eklendikçe kütüphane zenginleşecek diyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.